Nasıl? Beğendiniz mi?
Vallahi çok güzeldi Bay Viktor. Elinize sağlık.
Sağ ol, sağ ol. Kendi bestem.
Ne diyorsunuz? Ama böyle her yerde ulu orta çalmayın. Çalarlar.
Aman çalsınlar.
<laughs> İlahi. Efendim müsaadeniz olursa bu akşam için benim de size sanatsal bir sürprizim olacak.
Öyle mi? Merak ettim. Neymiş peki?
Efendim aslında henüz kurumadı ama ben sabredemeyip göstermek istedim.
Bu da kim?
Efendim ben sizin gibi değerli bir üstadın adamıza teşrifini ölümsüzleştirmek istedim.
<laughs> İyi de <laughs> yani ne gerek vardı böyle bir şeye? Ayrıca hiç de bana benzememiş. Neyse. Müsaadenizle ben bir gidip kızlara bakayım.
Sallamadı. Hiç sallamadı.
Ya sallayacağım ben seni şimdi. Saçımı beğenmedi acaba? Saça daha hiç girmedim. Bay Viktor. Bay Viktor. Bay Viktor. Bay Viktor. Anladım. Efendim bir de biz sizle özel bir konuda görüşmek istiyorduk. Efendim lafı fazla uzatmayacağım. Ben ve kardeşim Cuma adaya geldiğiniz günden beri kızlarınıza aşığız Bay Viktor. Ve eğer sizin de rızanız olursa efendim bendeniz sevgili Yanarin'le kardeşim Cuma'da Donelia'yla evlenmek istiyoruz.
Niyetimiz ciddi yani. Öyle kızlar gezmek, tozmak filan değil.
Takdir edersiniz ki biz de bu ıssız adada yıllardır kardeşimle yalnız yaşadık. Biz de artık aile olmak, çoğalmak, buraya kök salmak istiyoruz açıkçası.
Anlıyorum, anlıyorum beyler, anlıyorum ama <laughs> bildiğiniz gibi evlilik ciddi bir müessese.
Evet.
Kızlarıma nasıl bir hayat vaat edeceksiniz peki?
Vallahi efendim çok şükür evimiz barkımız var.
Her türlü sebzeyi, meyveyi yetiştiriyoruz.
Siz de gördünüz.
Keçilerden sütümüzü, peynirimizi, yoğurdumuzu da yapıyoruz.
Kendimizce bir düzen kurmuşuz.
Aç bırakmayız yani kızlarınızı.
Bırakmazsınız tabii, bırakmazsınız da mesele sadece karın doyurmak değil. Mezhebinizi öğrenebilir miyim?
Mesela ben Katoliyim.
Peki ya sen?
Cuma o da Katolik. Katoliyiz biz.
Evlenme talebinizi doğal karşılıyorum beyler. Önce benim rızamı almayı istemeniz gerçekten çok hoş bir hareket. Ama biz protestanız. Bizde Katoliklerden kız alınır ama kız verilmez. Umarım bunu anlayışla karşılarsınız. Aşkınızı da kalbinizi gömüverin bir zahmet. İyi geceler.
Abicim, bu nedir ya? Katolikmiş, profesörmüş meselesi ya.
Mezhep ayrımı. Bu çok ciddi konu.
Nasıl ciddi ya? Mezhep yarım nedir?
Bizim memleket çok çekmiştir bu dertten.
Abicim iyi de bana ne senin memleketteki meseleden?
Lan hassas konular yani. O bakımdan söylüyoruz. %50 şansımız vardı. Bir kumar oynadık, kaybettik. Tutturamadık yani. Ne yapalım? Katolik tipi var herifte. Ben ne bileyim. <laughs> Yanlış yaptık ya. Ben bu saçları kıvıracaktım. İnce ince ondan sonra gösterecektim. Zaten ben bu kıvırcıkları yüzünden herife Katolik dedim.
Peki niye Cuma da Katolik diyorsun o zaman? Ben biliyor muyum sanki Katolik ne, profesör ne? Şimdi duydum daha. Kendini yaktın, beni niye yakıyorsun ki?
Ne deseydim lan? Ne deseydim? Cumaların kabilesi şempanzeye tapıyor mu deseydim? Ne deseydim? O zaman verecek miydi sanki kızlarını?
Sinirden ellerim titriyor artık ya. Ne kıymetli güzel varmış arkadaş. Kaç hafta oldu bunun yüzünde et de yemiyoruz. Domates, biber, patlıcan yemekten içim dışıma çıktı ya. Ben böyle gıcık adam görmedim. Ben böyle gıcık adam görmedim ya. Ağzını, burnunu kıracağım sonra olacak ya.
Ne yapıyorsun oğlum? Dur ya dur. Dur oğlum duyacak dur.
Geçmişini siktimin adamı nasıl elinde satacağım artık.
Dur ya. Ulan lan yapma yeter ya. Lan bana bak. Ben o heykele emek verdim tamam mı? Emek verdim.
Emeğini sikeyim.
Aa.